Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oh ya demiştim yani size Stitch açılımı var diye. Geldi kargodan. Bugün sizlerle birlikte bunu açıyoruz.
Buna ben açayım mı bunu?
Yok. <laughs>
Sadece bunu.
Dur, makasla keseceğiz.
Siyah şeyi.
Kargodan geldi şimdi. Dur, bir kısmını ben keseyim. Stitch.
Yanlış geldi diyecektim, değilmiş.
Bir şey olmaz ya. Boş aslında.
Bence önce ben bakayım, sonra sen bak.
Tamam. Kutusu birazcık uzun yerden gel, uzun şey yolculuktan gel.
Üsküdar'dan geldi benimki.
Uzun yol, benimki de aynı marka yani. Uzun yolculuktan geldiği için kutusu biraz böyle olmuş. Burada şeyleri var. Ben bunu istiyorum. Ve şunu istiyorum. Bunu istiyorum. Şu da okey. İnşallah istediklerimden çıkar.
Benimkini göster. Benimki de şu.
Bu.
Ortadaki.
Evet, onunki o. <laughs> Şimdi
Hadi.
evet, burada. Şimdi açıyorum.
Kartı var mıymış diye bakayım mı ben?
Kutusunu düzgün açmak istiyorum.
Şöyle makasla kessene.
Kutusunu. Doğru aslında ya. Ah işte.
Sen onu al.
Burada. Kart var mı şimdi?
Dur bakayım. Hayır. Yok mu? Yok. Kutusu daha ya.
Bir dakika, ben tahmin etmek.
Dur. Sen de bakayım.
Şu an şurada.
Dur. Ben dur.
Hiç şimdi
Biliyorum.
bu çıktı.
Hayır.
Bu çıktı.
Aç.
Allah'ım ne olur güzel bir şey çıksın.
Senin istediğin bir şeyse.
Açıyorum. Emin miyiz? O zaman bu çıktı. <laughs> Açılım yeri yok ha. Açıyorum. <gasps> Rengi şaka mı?
Ben beğenmedim. Kirlenmiş burası.
Bu çıktı.
Kulakları seninkinin daha büyük. Bir de seninkinin burası.
Beğenmedim.
Ama bunun kulakları oynamıyor.
Kulakları daha büyük. Benimki bundan daha iyi.
Aynen.
Ne?
Pizzalı olan çıktı. Ben istiyor muydum?
Annene
İstemiyordum.
arkana sakla, sarı çıktı de tata yap.
Güzel mi? Evet. Evet arkadaşlar, benim Stitch'im böyle çıktı. Sizinki nasıl? Yorumlarda yazın. Öptüm. Bay bay.